Son dakika spor haberi, İsmail Yüksek'in müthiş performansına rağmen altı numara transferi yapılacak. İşini şansa bırakmak istemeyen Sarı Lacivertli yönetim, Braga'nın Libyalı yıldızı Al Musrati için tüm şartları zorlayacak. İşte detaylar. Süper Lig ve Konferans Ligi'nde çıktığı maçlarda henüz berabere dahi kalmayan Sarı Lacivertliler, katıldıkları tüm organizasyonlarda kupaları hedefliyor. Bunun için geniş bir kadro kuran Fenerbahçe, altı numara transferini ise bitirememişti. Burada İsmail Yüksek'in olağanüstü performansı sezonun şu ana kadarki bölümünün artısı oldu. Sarı lacivertli yönetim ve teknik direktör İsmail Kartal ise başta hasretle beklenen şampiyonluğun çok istendiği sezonda işleri şansa bırakmak istemiyor. Sakatlık, ceza gibi faktörleri düşünen Kanarya burayı devre arasında güçlendirecek. Fenerbahçe, yaz transfer döneminde olduğu gibi devre arasında da bu bölgeye en çok Al Musrati'yi istiyor. Alternatifli listenin başında yer alan Libyalı futbolcu kariyerini Braga'da sürdürüyor. Bu sezon tüm kulvarlarda on iki karşılaşmaya çıktı. üç defa fileleri havalandırdı. Bir de asisti bulunuyor. Kanarya'nın renklerine bağlamak istediği Al Musrati de kariyerinin bu döneminde yeni bir meydan okumaya hazır olduğunu ifade etmişti. Tıpkı sezon başında olduğu gibi devre arasında da Kanarya'ya gelmeye sıcak yaklaşıyor. Fenerbahçe, Braga ile pazarlık masasına oturacak. Al Musrati, yirmi yedi yaşında ve bir nokta sekiz dokuz boyunda. Çok güçlü bir oyuncu olan Libyalı Yıldız, aynı zamanda yüksek bir tekniğe de sahip. Koşu temposu da yüksek olan Musrati, rakip orta sahaları bezdiren yapısıyla biliniyor. Braga ile iki bin yirmi altıya kadar kontratı bulunuyor. Ancak artık ayrılığa sıcak yaklaşıyor. Daha fazlası için videoları beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.